Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bu videoda sizlere bir kart numarası göstereceğim. Şu anda elimde Fathom destem var. Bu göstereceğim kart numarası yeni başlayanlara tavsiye edeceğim numaradır. Hadi başlayalım bakalım numaramıza. Şimdi şurada dur demenizi istiyorum. Dur dediğiniz yer sizin kartınız. Mesela diyelim ki şurada dur dediniz. Şimdi başlayalım bakalım kesmeye. Şimdi seyircimizden de kesmesini isteyelim. Hı. Şu anda kart e, destenin içinde bir yerde, yani nerede olduğunu bilmiyorum. Ama şöyle bir yöntem uygulayacağım. Öncelikle bir hazırlık yapmamız gerekiyor. Bu maça kartlarını önceden ayarlayacaksınız. Şöyle olacak. As, as bir oluyor aynı zamanda. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Vale on bir, kız on iki, papaz on üç. Önceden ayarlayacaksınız. Şimdi e, kartları geçerken, yani dribble yaparken seyirciden dur demesini istememiz lazım. Tabi sahte karıştırma da yapabilirsiniz. Mesela şurada dur dedi seyircimiz. Kupa papaz. Buraya koyup kapatıyorsunuz. Sonra başlıyorsunuz kesmeye. Sonrasında e, şey yapmanız lazım. E, açık vaziyette e, seyirciden de kesmesini isteyebilirsiniz. Bir tane maça gelene kadar. Mesela diyelim ki sekiz geldi. Bu da demek oluyor ki sizin kartınız sekizinci sırada. İşte burada sizin kartınız. Yani sekizinci sırada. Şimdi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada videoyu kapatmadan önce de ülkemizde gerçekleşmiş olan depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Depremde yakınını kaybedenlere de başsağlığı dileklerimi buradan iletiyorum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.